If I forget in this life, just for a week, if I wander with my soul, life is so cruel. Don't let me feel. If you ask, I live with myself. If you ask, I live with all my cell. If you ask, I live with all my cell. Hayır, hayat acımasız olamaz, onu acımasız yapan biz. Hiçbir şey yolunda gitmez, acı asla bitmez. Bu oyunu oynayan sen, yükselmek için dostlarını ezen, den ondan bezen ve boş gezen. Ama hak eder bir gezegen, asla bilmez bilen fazla senden. Rahatlığın insanlığından fazla bir beden, lütfen uzak dur benden. Daha iyi için çiğnemelisin içindeki iyiyi, şerefin üstünde tepinmeden dinle beni. Kimi yaşarken ölür, kimi yaşamadan, kimi yaşar ölürken ama hepsi birleşir bir noktada ve unutulurlar bir hafta sonra. Bu yüzden kimsenin dediğini yapma, paraya tapma, her gördüğünü kapma. You can be basic, utanma, no one kill you, don't scream. You can dream whatever you wanna, we always go higher but with our regulation. But I don't forget where I come from and where I'm going. Thousand times even I'm falling. A thousand times I'm falling. Thousand times I'm falling. Asla demem burada kalın ya da korkup saklanın. Aksine korkuya dalın. Herkes bizi artık bir salın. Anymore you can't hide us at your background. This is you and us first round. Could you hear the sound? This is have been the beginning of a legend. Cries out our victory. This is white page in our diary as a signal of a new beginning. End of the story without tears, like everyone else will die, but we already know, so we live on, why not change like run right. Hayat eski bir masal, okudukça görürsün birçok yalan, anlarsın benzer bir yıldızı ama kayan, anlarsın ama çoktan vurulmuş kafan, o yüzden dinle beni vurulmadan uyan, kaynayan bir kazan, yeme giden bir sazan, bence akıldır fazlan, fazla durma yaylan. Bunu söylemeye yetmedi heceler, sanki bitmeyecekmiş gibi gelen geceler, ancak anlar her şeyle hissedenler.